İzmir bombamız.
Ay kız Busem nereye dönmüş? Arkadaşlara söyle ne yapacağımızı. Evet arkadaşlar, giriş yapmadık ama biz İzmir'deyiz. Ve şimdi sizlere bir
Hadi. Hadi bakalım. Elinle mi alıyorsun?
Evet.
Ha.
Nutella. Nutella değil mi?
Akıyor bu arada.
İçine çek biraz çikolatayı. Hatta diyor on saniyede. Biraz.
Yandım.
Ben çok şey yedim. Mülayim.
Makarna yerken niye çekmedik vlog? Yandım bu arada sıcak içi bayağı.
Bu mu senin yediğin şey? Ya her yerin akıyor bu.
Bize de Çelebi'deyiz. Senin hamurun da <laughs> buralara koyuyorum bu yüzden. Bunun adı bomba olmasının adı zaten bu. Bomba gibi patlıyor.
Patlıyor, patlıyor.
Çikolata var, şuna bak.
Çok susadım.
Allah aşkına Buse sen yeme ya. Al, al bandır.
Ben ketçap sevmem ama ya. Mahvolmuşuz. Ay, ay.
Sen de ojelerini göster.
Şey kardeşim.
Yüzümün parlaklığına bakar mısın?
Çok sıcak arkadaşlar. Gelmeyin. Aklınız varsa gelmeyin.
Evet şimdi sushici'ye gidiyoruz. Sushiko'ya. Bakalım ne yiyeceğiz?
Ben ilk defa yiyeceğim. O yüzden heyecanlıyım.
Yani.
Benim sana ama yetişemem. Nereye geldik, ne yaptık?
Ne yaptık? Sushi yemedik. Pizza yiyeceğiz ama.
Evet, mekanı beğenmediğimiz için sushi yemedik ama pizza yemeye geldik.
Olsun, o da güzel.
Canlı müzik falan da var.
Çıkıyor. Dudağımdaki kırmızı ruju bitmiş. Buse fotoğraf çekiyor. Aa, bizi çekiyormuş. Fotoğraf çekiyor. Aa, bizi çekiyormuş. Şöyle yapalım. Sen de buraya koy. Pizzayım.
Çok güzel. Doğanın sesini duyurmaya çalış.
Evet, burada da bir tane var. Karikatür.
Doğanın sesini duyurmaya çalışmış.
Mantıklı. Seninkinin tadına bakacağım.
Bak. Mekan çok güzel Selay.
Gerçekten mi?
Evet. Ben bayıldım.
Aa, sıfır beş çekiyor. Şimdi arkadaşlar vapurla e, Bostanlı'ya gidiyoruz. Bugün belki sushi yeriz. Artık yiyeceğiz o sushi. Engelli yolundan mı gidiyoruz?
Yok yok, engelli.
Çok esiyor.
Mavi Bahçe, İzmir, Bostanlı. Bir yemek yiyeceğiz arkadaşlar çünkü çok acıktık artık yani bugün de. Bugün kaçıncı günümüz İzmir'de?
Öf.
Evet, dördüncü günümüz İzmir'deki. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz, sonra biraz gezeceğiz. Sushi yemeyi de düşünüyoruz akşama doğru. Akşam.
Al için şunu.
Ben böyle bir şey aldım ama ben bunu nasıl bitireceğim hiçbir fikrim yok. Buse de burger yedi.
Nasıl bir...
Neyse.
Acıktım, çok acıktım.
Taktım galiba. Hilltown. Şu an Midpoint'teyim. <laughs> Dediler kaç kişisiniz dedim. İki kişiyiz. Ben ve abla. Evet, Bershka da burada. Stradi, Bershka. Kendimizi mi yapacağız?
Yani.
Allah Allah. Biraz Eyfel. Bir de kim tarafından yapıldığı da yazıyor.
Ne yapmışlar?
Logo yapacaktık. Lego. Ne logosu? Lego yapıyorduk. Ama tam beğenemedik. Yaptığımız Legolar olmadı. Tam böyle kombinlere uyduramadık. Sonra vazgeçtik yapmaktan. Bu arada almam yok mu? Spider-Man de çok güzel ama çok aşağıda. Ben deniyorum.
Hmm. Spider-Man.
Ama çok köşede o da. Çok büyük bunun kepçesi. Yemin ederim kandırıldık şu an. Oha! Bu ne? Bizi kandırdı bu.
Bu ne ya?
Bile. Çok kötü. Ay çok sıcak ama. Yo, gayet güzel. İki tane.
Tamam al bu senin.
Bir tane Bounty. Öde.
Öde.
Hazır mısın? Tokuşturak.
Hmm.
Hmm.
Güzel.
Hafif de acısı var. Neden acaba?
Wasabi'den olabilir belki.
Niye sallanıyoruz?
Aşırı sallanıyor bu sefer.
Evet. Çalışmadı da yani.
Evet, Hindistan'dan gelme özel kahvemi yudumluyorum. Değişik. Aramalı. Mekan güzel ama fazla seçenek yok yiyecek olarak.